Herkese selamlar. Aracımız Seat Ibiza. Bagaj açma tuşu nasıl sökülür anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bagaj plastiği nasıl sökülür detaylı videosu kanalda mevcut. Bundan dolayı bagaj plastiği sökme ve sondaki takma yerlerini hızlandırdım. Detaylı videoyu sağ üstte de koyuyorum. Plastik sökme işlemi bittikten sonra tuş için anlatıma devam edeceğim. Bagaj tuşunu 3 adet 10 mm somun tutmakta. Bununla birlikte bir de demire sabitlemek amaçlı tırnak bulunmakta. Bunları gösteriyorum. Bagaj tuşunun soketini sağ ve solundan bastırarak çekelim. Çıkarttıktan sonra soketin mantığını gösteriyorum. 3 adet 10 mm somunları söküyoruz.
Somunları sökme işlemi bittikten sonra tırnağı kıstırarak demir parçamızı çıkartıyoruz. Bagaj tuşunu tutan herhangi bir şey kalmadı. Yukarı doğru hamle yapıp bagaj tuşunu çıkartabiliriz. Gelelim geri takma işlemine. Bagaj tuşunu yerine yerleştirip demir parçayı takıyoruz. Demir parça tırnak bölgesine oturduktan sonra 3 adet somunu tekrardan sıkıyoruz. Son olarak soketi de taktıktan sonra işlemimiz bitiyor. Böylelikle bagaj tuşunda problem olanlar kendileri kolaylıkla söküp takabilirler. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.